Bu seride yapay zeka, artificial intelligence, öğrenme makinası, machine learning nedir, ne işe yarar, nasıl yapılır konularını işleyeceğiz. En genel tanımıyla yapay zeka, artificial intelligence, insan zekasının makinelerce, bilgisayar programlarınca tekrarlanmasını esas alır. En çok bilinen yöntemi olan machine learning ise veri setleri arasındaki ilişkilerin bulunması amaçlıdır. Bu seride daha çok machine learning üzerinde duracağız. İlişkiler derken neyi kastediyoruz? Hepiniz günlük hayatınızda bir şeylerin bir şeylerle ilgisi olduğunu fark ediyorsunuz günlük. Hava sıcaklığıyla yağmur, borsa hareketleriyle kur değişimi, deprem dalgalarıyla binaların dayanımı gibi. Girdiler ile sonuçlar arasında bir ilişki olsa da bunu bir formüle bağlamak her zaman kolay değildir. Örneğin deprem dalgalarıyla binaların dayanımı arasında bir ilişki olduğu bellidir ama bunu formülize etmek de kolay değil. Öte yandan machine learning ile matematik, fizik, kimya formülleri olmadan bu ilişkileri ortaya çıkarmak mümkün olmaktadır. Bir örnekle açıklamak gerekirse, bugün değerlere bakarak yarın için yağmur tahmininde bulunmak olsun. Bu durumda amacımız bugünkü değerlere bakacağız ve yarın yağmur yağıp yağmayacağına karar vereceğiz. Olası yarınki yağmur durumunu etkileyebilecek parametreler şunlar olsa gerek. Sıcaklık, nem, hava basıncı, bulut, bunların hepsi yarınki yağmur durumunu etkileyebileceğini düşündüğümüz şeyler. Bunların gözlemlerini yapıp sonuçları bir tablo olarak kaydedelim. Yani bugünkü sıcaklık, nem, hava basıncı, bulutları durumunu kaydedelim ve ona göre yağmur yağmadığıyla karşılaştıracağız. Nihayetinde topladığımız veriler bir araya getirdiğimizde sanıyorum şöyle bir şey elde edeceğiz. Örneğin 1.9.2020 tarihinde 17 dereceymiş hava vesaire vesaire ve sonuçta ertesi gün yani 2.9.2020'de yağmur yağmamış. Böyle bir aylık gözlem yaptığımızı kabul edelim. Amacımız bu bilgiler ışığında programımızın giriş verileriyle yağmur yağması arasında ilişkiyi öğrenmesi. Yani program sonucunda bu giriş verilerine göre yarın yağmur yağmayacağını tahmin etmesi gerekiyor. Tekrarlamak gerekirse sadece ısı, basınç, nem ve bulut durumunu vereceğiz. Biz programı öğrendikten sonra ve programımız bize yarın yağmur yağıp yağmayacağını söyleyecek. Eğer programa çıkış değerlerini biz verirsek, giriş değerleri bunlar, çıkış değeri de bu dersek buna supervised learning diyoruz. Eğer programın çıkış değerini kendisinin bulmasını istersek buna da unsupervised learning diyoruz. Çıkış verimiz sadece bir sınıfı sınıf olarak temsil edilebiliyorsa buna classification problemi deriz. Örneğimizde sadece yağmur olması ya da olmaması ikisini de birer sınıf olarak kabul edebiliriz. Öte yandan çıkış değerimiz bir sayı ise, örneğin 22.15 gibi bir rakamsa bu durumda buna regresyon problemi olarak adlandırıyoruz. Örneğin yarınki ısıyı tahmin etmeye çalışsaydık. Herhangi bir machine learning yöntemi uygulamasında iki şeyi çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi ve önemlisi girişlerle çıkışlar arasında mutlaka bir ilişki olmalı. Yani çıkışların mutlaka girişlerden etkilenmesi gerekiyor. Örneğin hava durumu örneğimizde girişlerde borsa durumunu koysaydık açıktır ki gerçek sonuç elde etmemiz mümkün olmazdı.
Öte yandan veri setinin dağılımını doğru hazırlamak, sıra dışı sayılar varsa ayıklamak da çok önemli. Çünkü bütün program sonuçta verdiğiniz datadan ne olduğunu öğrenecek. Eğer datayı yanlış verirseniz ya da istediğiniz gibi ayarlanmadan verilmişse açıktır ki sonuçlarınız da gerçekçi olmayacaktır. Buna örnek olarak az önce topladığımız verileri konuşalım biraz. Az önceki verilerde ne toplamıştık? İşte tarih, ısı, basınç, nem, bulut durumu, ertesi günü toplamıştık. Ertesi gün yağmur yağıp yağmamadığını toplamıştık. Burada örnek olarak bir aylık rastgele veriler ürettik. Sadece sistemi öğrenebilmek açısından verilerin hepsi uydurmadır. Gördüğünüz gibi ısı var, nem ve bulut durumunu günlük olarak kaydettim ve bir sonraki gün buna göre yağmur yağıp yağmadığını bildim. Yağmur yağıp yağmadığını direkt input olarak veremezsiniz. Dolayısıyla bunu mutlaka sayıya çevirmeniz lazım. Nihayetinde programlar sadece sayıyla çalışıyorlar. O yüzden birinci transformumuzu yaparken önce derecedeki derece vesaire programları ayırdıktan sonra bulut durumunu gördüğünüz gibi bulut yoka 1, az bulutluya 0, bulutluya 2 dedik. Aynı şekilde yağmurun yağmasına 1, yağmamasına 0 dedik. Bu sefer datamızı en baştaki halden ikinci şu hale çevirdik. Bu yeterli mi? Değil. Şimdi sayılarla uğraştığımız için çok büyük rakamların çarpımları çok büyük rakamlar birbirleriyle sürekli çarpımlar çok büyük rakamlar üretiyor. O yüzden tüm machine learning yöntemlerinde ilk yapılacak şey sizin sayı aralığınızı mutlaka 0 ile 1 arasında düşürmeniz gerekiyor. Bu şart değil ama çoğunlukla iyi sonuç elde etmek istiyorsanız bunu yapmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi ısı kolonunda en küçük değer 15, en küçük 25 iken biz bunu transform sonucunda en küçüğünü 0, en büyüğünü de 1 haline getirdik. Yani bütün datamızı 0 ile 1 arasına haritalamış olduk. Ve sadece burada yaptığımız 15 ile 25 arasında değişen ısı değerlerini 0 ile 1 arasında değişir hale getirmek oldu. Bir veriyi tek bir rakamla belirtiyorsanız bu scalar'dır. Eğer birden çok sayıyla belirtiyorsanız bu vektördür. Örneğin odanızdaki ısıyı sadece termometredeki sayıyla belirtirseniz, oda sıcaklığı 20 derece derseniz bu scalar olur. Ancak oda sıcaklığını 20 derece, 1015 bar, 75 %75 nem derseniz bu vektördür. Sonuçlar üzerine etkisi olan olduğu düşünülen girişleri seçme işine de feature vector engineering denir. Girişle çıkış arasındaki ilişkiyi bulmaya yönelik machine learning içerisinde kullanılan pek çok yöntem mevcut. Bunların bilinenleri Neural Network, SVM, Decision Tree. Bunlar arasında Neural Network yapısal itibariyle öbürlerinden farklı. O yüzden bir sonraki bölümde Neural Network inceleyeceğiz.